Ben kaçtım, postaneye gidiyorum.
Aa, Erman, kahvaltını etmeden mi gideceksin işe?
Kahvaltımı mı?
Evet Erman, kahvaltını.
Ne oluyor lan? Lan ne yaptık sen kedili lan?
Beğendin mi?
Kızım o peştemal ne orada?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Gökhan! Hadi hayatım. Kahvaltı hazır. Sen ne yapıyorsun yukarıda iki saattir? Bankaya geç kalacaksın.
Geldim bir tanem, geldim. Ah. Hmm, burnuma nefis kokular geliyor gene. Benim bir tanecik karıcığım kocasına güzel güzel yumurtalar mı yapmış? Yumurtalar mı yapmış? Ah, karnım da acıktı vallahi. Aşkım. Hmm, aşkım.
Abiye bu ne kız?
Kahvaltı.
Kızım alacakaranlık kuşağında mıyız biz, anlamadım ki. Yani bizim mutfağımızda böyle mükellef bir kahvaltının ne işi var? Hayırdır?
Ben bu sabah erkenden kalktım. Sen o kadar güzel, o kadar dalından yeni kesilmiş bir oduncasına mışıl mışıl uyuyordun ki... seni uyandırmaya kıyamadım. Hemen altıma aşortmanlarımı geçirdim, kendimi çarşıya attım. Önce bir taş fırına girdim. Oradan fırından yeni çıkmış taptaze bir odun ekmeği aldım senin için. Ve o esnada hep seni düşündüm Erman. Bir ekmek bir insana ancak bu kadar güzel anlatabilirdi bana. Sonra dönüşte şarküteriyeden bir kalıp kaşar,
Evet.
İzmir tulumu, beyaz ezine peyniri, dil peyniri aldım.
Evet. Evet. Evet.
Yanına domatesle salatalık söğüşledim.
Evet.
Ve senin gözlerinin gerçek rengi olan yeşil zeytinleri ihmal etmedim.
Aferin, evet.
Ve bunların yanına da iki tane yumurta kırdım. Tabisi tereyağısında.
Yumurta.
İnme indi. Beyime inme indi. İniyor. İnme iniyor. İnme iniyor. Gel, gel. Dur, dur. Erman, Erman öyle değil. Erman yüzün koyunu. Yüzün koyunu Erman. Erman dur. Erman yüzün koyunu dur. Yüzün... Dur, tamam. Orada dur, orada dur. Orada dur Erman. Portakal suyu iç biraz Erman. Libidon yükselir, kendine gelirsin belki.
Portakal suyu mu?
Evet Erman, ben sıktım taze taze kendi ellerimle. Çekirdeklerini de süzgeçle ayırdım boğazına kaçışmasınlar diye. Al. Aferin canım.
Oh. Arkadaş ben hala uyuyorum da rüya mı görüyorum ya? Ya rüya bile görsem sen bana uykumda yumurta pişirmezsin.
Hayır Erman, hayır, rüya değil, hepsi gerçek. Benim sana olan sevgim, saygım, sedakatim, aşkım kadar gerçek. Hadi bakalım yumurtalarını soğutmadan ye. <laughs> Bak Erman, sana bir yumurtanın omegası yetmez diye birkaçar tane de yumurta kırdım. Al bakalım.
Uy. Ulan gerçekten rüya değilmiş ya, doğruymuş.
Tabii gerçek. Getir bakayım. Hangi parmağın yandı? Hangi parmağın?
Ambu ambu.
Ay canım benim Erman. Tabisi gerçek. Tabisi. Şaşkalos seni tatlı şey. Pıtırcık. <laughs>
Kızım biz hala canlı yayında mıyız? Ben hala anlamıyorum biliyorsun.
Yo.
Ya o zaman niye böyle artist artist <laughs> falan yapıyor? Ne gerek var bunlara? Bayram değil, seyran değil ayrıyeten. Sen niye durup dururken bana yumurta pişirdin? Bu yumurtalar nereden çıktı?
<laughs> Nereden çıkacak minnak odunum? Tabii ki tavuğun şeysinden. Hatta bilmecesi bile var. <laughs> Tavuk mu yumurtanın şeysinden çıkar, yumurta mı tavuğun şey. Um, hatırladım. Ee, bir kilo bir kilo tavuk mu daha ağırdır, bir kilo yumurta mı? Nedir bunun cevabı Erman? Tabii bir kilo tavuk. Neden? Çünkü yumurta zaten tavuğun içinde var. E, tavuk artı yumurta eşittir tavuk.
Ya Allah'ını seversen kafamı bulandırma şimdi. Düzgün konuş ne olur ya.
Uzun lafın kısası Erman, ben bu sabah kalkayım da beyime mükellef bir kahvaltı sofrası hazırlayayım istedim. Fena mı ettim acaba?
Peki neden bu kadar uzun sürdü bunların senin içinden gelmesi? on altı yıldır kocam bu anı bekliyordu biliyor musun?
Erman, sana da hiç yaranılmıyor ha. Erman niye sorguçluyorsun şimdi bunu? Bak lafı bile var. İyilik yap, denize yat.
Erman lütfen. Lütfen duygusallığa geçiş yapma, yalvarıyorum. Bak o yumurtayı ben özellikle kabuğuyla koydum. Çok vitaminli. Yumurtanın kabuğunda çok büyük vitaminler var. Kireçlenme var, potasyum var. Al yuvarlaklarla al yuvarlaklara çok iyi gelen şeyler var. Kemik yapısı için yani. Kemik yapısı iyi olduğu zaman insanın beyni de iyi oluyor. Beyinle kemik birbirine eş anlamlı gidiyor Ermancığım. Afiyet olsun Erman. Lütfen duygusallığa geçiş yapma. Afiyet olsun benim beyime.
Çok teşekkür ederim Barbie'm. Balım benim.
Bir daha de.
Balı ver, balı diyorum.
Barbie mi dedin?
Barbie demedim, bal dedim.
Ben Barbie'yim, sen de Babür'sün Erman.
Allah'ım kurban olduğum, inşallah ölmem ben bugün. <laughs>
Erman lütfen duygusallıktan uzaklaş, yalvarırım.
Helvayı versin ya, ölüm dedin de aklıma geldi.
Ben de kendimle duyduğum onuru ağlıyorum biliyor musun? Kendimle onur duyuyorum. Beyimi bu şekilde mutlu edebildiğim için.
Bana bak, bu sofra yasal değil mi?
Erman güldürme lütfen. İzin ver, iki tane inci damlası kadar yaş aksın gözümden bu mutlulukla.
Kaşara ulaşamıyorum, yollasana.
Alsın bakalım benim beyim. Erman.
Şunlardan biraz da...
Erman.
Ha.
Kaşar mı daha güzel mi?
Kaşar.
Erman. Söğüş mü daha güzel ben mi?
Sen tabii ki.
Erman, Erman lütfen yapma şöyle. Erman, Erman. Ezine.
Ezine, ezine, ezine. Sen.
Erman.
Ver kurban oldum.
Allah'ım sen bütün ev hanımlarına böyle büyük onurlar nasip eyle ya Rabbim.
Yavrum benim peçeteyi bile almış, peçeteyi bile almış. Kurban olsun kocan sana. Sen hep böyle ol. yirmi dört saat ayaklarının altını yalamazsam namussuz şerefsizim ya. Kedi gibi, kuzu gibi. Benim adım Erman, soyadım Kuzu. yirmi dört saat ayaklarını yalarım. <laughs>
Erman lütfen duygusallığa geçiş yap.
Dur, elma boğazımda kalıyor. <laughs>
Erman. Erman. Ay inme mi indi? Erman bu kaçıncı ya? Erman. Ermancığım. Erman geldi geldi. Erman geldi geldi.
Yok şakadan şakadan, rafadan ama şakadan. <laughs> Ağlıyorum ama gerçekten.
Erman. Güzel güzel yumurtanı yiyordun. Ne oldu sana böyle?
Abiyeciğim doğru söyle, ben ölüyor muyum?
Ay o ne biçim lakırdı çiklenbiyim. Allah gecinden versin.
Yok yok, kesin ölüyorum ben. Üç aylık ömrüm falan kaldı. Sen o yüzden benimle böyle yılışık konuşuyorsun.
Erman lütfen böyle sevimsiz cümle ve tümgeçlerle benim böğrümü bürkültüyorsun ama. Senin kadar yaşama gönenciyle dolu bir adama hiç böyle ölüm gibi sıfatlar yakışıyor mu Erman? Bak hayata karşı bu kadar karamsar olmamalıyız. Kaola hayvanı gibi çift elle sarılmalıyız. Lafı bile var. Yaşamak gömme dolap gibidir. Onun da iniş ve çıkışları var.
Bir dakika, bir dakika. Geçenlerde postaneye geldiler. Sağlık personelleri bakım için. Bütün personeli sıradan geçirdiler. Benim de tansiyonumu ölçtüler. Sonra oradan bir hemşireyle göz göze geldik biz. Galiba benim üç aylık ömrüm kaldı, orada bana söyleyemediler. Seni aradı söylediler değil mi? Ha? Erman Kuzu'nun üç aylık ömrü kaldılar, metin olsun dediler. Sana söylediler değil mi? Söylesene hadi.
Hayır Erman beni aramadılar karaböcüğüm. Allah gecinden versin.
Sen yalan söylüyorsun.
Erman lütfen.
Allah belamı versin de.
Erman, sabah sabah nimetin önünde bela okumak ne kadar çağ dışı ve seviyesiz bir davranış. Değil mi ama lütfen gözümün bebeği, canımın içi, canısı. İsteme benden böyle bir şey.
Kızım sen niye yemin etmiyorsun ya? Ekmeğe el bas.
Erman lütfen.
Çabuk ekmeğe el bas diyorum ben.
Erman, ekmeğe el basıyorum ki gerçekten beni aramadılar. Senin değil üç aylık ömrün, İnşallah senin üç bin yıllık ömrün olsun. Allah senin benim başımdan eksik etmesin. Kara yazım, yiğidim, mal koçoğlu.
Yalan söylüyorsun abiye. Demin yemin ederken vallahi gözün sağa kaydı.
Erman hayal gücümü kullanıyordum o esnada ben. Erman lütfen sen de beni iyice yalancı yaptın artık ha. Erman, halbuki ben yalan ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. Lafı bile var. Yalancıyı dokuz köyde ovarlar.
Çay versene çay. Soğudu.
Hemen getiriyorum. Bir tanem getiriyorum.
Son bala dükkanayım da gideyim. Kaymak yok değil mi? Hı?
Anne, biz okula gidiyoruz.
Allah akıl fikri versin yavrum. Güzel güzel emin öğretmenlerinizin size anlattığı bilgileri unutmayın. Sizler bizim geleceğimizsiniz.
Anne bu masanın üzerindekiler nedir?
Kahvaltı yavrum.
Kahvaltı mı?
Kahvaltı mı?
Evet, babanız için bu sabah özel bir kahvaltı şöleni, bir peynir geçidi, bir yumurta dinletisi hazırladım. Tamamen içimden gelerek.
Neden anne? Babam yakında ölecek mi yoksa?
Bak çocuklar da anladı, gördün mü? Gördün mü? Demin ananız da yemin ederken gözünü sağa kaydırdı. Yalan söylüyor bana.
Lütfen Erman, çocuklara okul öncesi böyle negatif enerjiyle yüklememiz hiç doğru bir davranış değil. Onlara karşı hep pozitif olmalıyız. Böylece de onların kafalarındaki serotonin hormonu biraz daha fazla çalışır ve çok daha fazla boya gidebilirler.
Evet çocuklar, ananızın bir doktorluğu eksikti. Onu da sonunda keşfettik. Vurma lan! Okuz! Okuz! Ananla alay mı ediyorsun sen? Deli misin?
Çocuklar, hadi bakayım siz artık geç kalmadan okulunuza gidin, öğretmeninizi kızdırmayın.
Ya anne bırak da biraz daha seyredelim şu peynirleri ya. Baksana.
Aa. Peynir dedikleri şey bu muymuş?
Evet.
Ya daha önce adını çok sık duymuştum da arkadaşlarımdan. Tanışmak bugüne kısmetmiş.
Bırak bırak hadi gel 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 gel. Al. Ekmeğin arasına koyun biraz.
Sağ ol babacığım.
Domates koy. Domates koy, peynir koy. Böyle.
Çocuklar, çocuklar lütfen bitirmeyin peynirleri. Ben onlara babanız için aldım. Çünkü o mükemmel bir aile reisi. Bizler için sabahtan akşama kadar fedakarca, kahramanca çalışıyor. Bak sırtında yüz kiloluk çantayla sabahtan akşama kadar adres arıyor, sokak sokak dolaşıyor. Bıyıklarını adeta süpürge ediyor.
Yani bunların altından bir film çıkacak ama bekliyorum şiddetle. Hayırlısı neyse olsun inşallah.
Erman zeytinyağısı vereyim, o yüksük.
Yok lan çıkmadı bir şeyim. Hadi gidin lan hadi kalk. Size ananız dedim ki ben de orada peynirle domates alın. Salamı niye koyuyorsun araya?
Ee, oldu o zaman biz okula kaçtık, görüşürüz.
Erman teşekkür ederim, çok doğru dedin. Çünkü zaten ergen oldukları için yedikleri salam hiçbir yere gitmiyor. Yiyorlar yani, boşa gidiyor. Halbuki biz daha ileri yaşlarda olduğumuz için yediğimiz şey kemiğimizde, oramızda, buramızda kalıyor, faydasını görüyoruz. Çocuklar hareketli oldukları için gerçekten savruluyor gidiyor. O kadar para da gidiyor.
<laughs>
Erman, ağla canısı ağla. Ağla canısı ağla.
Yarın da var mı bunlardan? Yarın da var mı ne olur?
Demin bir laf yüzünden birbirimizi kırdık. Sonra bu garip gözlüklü adam geldi rüyama.
Yumurtaları beğendin mi Erman?
Abiyeciğim gözümden akan yaşları görmedin galiba.
Senin adına çok sevindim evimin direği, erkeğim, sanat güneşim. Erman.
Evet.
Hani geçenlerde beni Kadınım Olur Musun adlı televizyon programından aramışlardı ya konuk yorumcu olarak.
Evet.
Ben de ben Erman Kuzu'nun hanımıyım, benim televizyonda ne işim var diyerek nazikçe bu güzide teklifi reddetmiştim ya.
Evet.
İşte onlar beni tekrar aradılar, canlı yayında görmüşler, bana bayılmışlar.
Evet.
Lütfen ne olursunuz ki ant veririz, ölümüzü ısırın, sadece bir kerecik olsun gelin programımıza katılın. Engin bilgi ve fikirlerinizle programımızı renklendirin diye yalvardılar.
Evet.
Ben de daha fazla kıramadım zavallıları. Mecburen kabul ettim. Yani uzun lafın sopası.
Hı?
Ben bugün yine televizyona çıkıyorum Erman.
Ne? Su ver su. <laughs> Kızım bütün sıfra bunun yüzünden miydi? Bütün sıfra bunun yüzünden miydi? Sen benimle makara mı yapıyorsun kız? Kız! Gözlerime bak! Televizyona çıkmak yok! Bitti! Yeter ya! Beni sazan gibi tuzağa düşürüyorsun ya.
Erman, ne olursun sadece bir programcık çıksam televizyona. Böylece geçen sefer akşam bozulan imajımızı düzeltmiş, hem de Erman Kuzu'nun hanımının ne kadar mükemmel bir kadın olduğunu göstermiş olurum.
Lan! Lan! Anla! Yeter! Bana bir gün bir huzur verin bu evde, yeter! Benim başıma her gün icat çıkartıp durma kadın. Bir gün de huzurlu geçireyim şu evde ya. Ah!
Niye öyle diyorsun Erman? Senin hanımının ekranların aranılan bir yüzü olması, beğenilerek, sevilerek, ailenecek izleniyor olması kötü bir şey mi?
Bak ya, bak ya. İlla beni bir cinnetten diğerine mekik dokutturacak arkadaş ya. Ya ben o televizyon defterini açılmamak üzere kapattım diyorum abiyeciğim. Bak normal normal konuşuyorum seninle. Lütfen beni anlamaya çalış abiye. Ben izninle hayatımı diğer insanlar gibi normal olarak normal normal yaşamak istiyorum. Mesela az önce içeride iki tane yumurta kırdın, yanına da domatesli peynir falan koydun ya. Benim için mutluluğun resmi odur işte abidin. Ee, abiye, ondan daha fazla istemiyorum ya.
Ama Erman benim sevgili izleyicilerim.
Kız bak öldürürüm seni diyorum, sus. Nereden öğreniyorsun lan bu lafları sen? Ha? Olmaz diyorum sana, sen anlamıyor musun ya? Ayıptır ya. kırk yaşına geldim ya. Anla beni ya. Mesaiye gider ayak delirtme beni ne olur ya. Sen burada organlarını yaya yaya kanepeye geçip oturuyorsun. Ben akşama kadar ayaklarıma kara su iniyor, kara su. Yeter ya. Lütfen bana acı. Allah'ını seversin acı. Ama biber değil. Sen acı. Hava güzel. Ben bisikletle gideceğim işe bugün.
Allah kuzular.
Aa, aa.
Ne oldu kız?
Gökhan hemen yere yat. Kuzulara görünmeden çitlerin arkasından emekleyerek çık bahçeden, kurtar kendini.
Erman.
Ne var?
Seval'ın yanındaki adam kim?
Adam mı?
Artık çok geç hayatım. Bizi gördüler. Lütfen Gökhan. Gökhan gitme ne olursun, beni abiye kuzuyla yalnız bırakma. Ya da beni de götür.
Bu adam Gökhan değil mi kız?
Gökhan'ın saçları böyle kıvır kıvır mı Erman?
E kim o zaman bu?
Kim olacak şaşkalos? Seval'ın Gökhan'ı gizli gizli boynuzladığı gizli sevgilisi tabisi.
Ney?
Erman kepazeliğe bak, evli barklı kadın kanıyor açık alanda düpe gündüz. Elin adamıyla kırıştırıyor.
Arkadaşım bir dakika bakar mısın? Benim burada hanımım var benim burada. Aile var aile.
Evet Sevalcığım, böylesi ahlaksız bir davranışı senin gibi yeni evlenmiş çiçeği koynunda bir ev hanımefendisinden hiç beklemezdim.
Aa,
Gerçi ne halt ettiğiniz bizi ilgilendirmez. Herkesin günahı kendi boynuna. Ama böyle zinanızı gözümüze bastıra bastıra yapmak... Elini ayağını indir kırpık. İndir elini ayağını. Kapatın pencerelerinizi, kapınızı ne pokuyorsanız yiyin içeri. Çık!
Evet, Erman çok haklı. Ne demişler? Her koyun kendi bacanağıyla basılır.
Yalnız o lafın doğrusu...
Evet Sevalcığım, ben bu beyefendi kimin bacanağı bilmiyorum ama Gökhan bu durumu öğrendiğinde ne diyecek, seni nasıl iki dakikada kapının önüne koyacak tahmin edebiliyorum.
İyi de Abiye Hanım bu adam zaten Gökhan...
Aa, şuna bak, halen ta bana cevap veriyor. Hem suçlu hem üçlü. Sen, bu aşağılık adam ve Gökhan mükellef bir ihanet üçgeni oluşturmuşsunuz.
Aferin. Hem ayrıca Gökhan bana ne kadar sahtekarca davranırsa davransın, sonuçta o benim bir komşum, bir paylaşımcılığım, bir geçmişim var onunla. Yani göz göre göre arkadaşıma boynuzun en kıvrımlısını takmanıza müsaade etmem olmaz, olamaz. Seval Hanım, beni tanımadıysan tanı. Ben muhafazakar bir aileden geliyorum. Benim adım Erman Kuzu. Ben Demokrat Partiliyim, demokrat.
Sen de hiç utanma arlanma yok mu, evli barklı kadınla karıştırıyorsun? Terbiyesizler, ahlaksızlar.
Ama Abiye Hanım ben zaten Gökhan...
Gökhan'ın adını ağzına alma. Gökhan'ın ağzını adını alma.
Erman benim adımı nereden biliyor?
Sen benim karımın adını nereden biliyorsun lan? Sen benim karımın adını nereden biliyorsun? Senin adını nereden biliyor? O yüzden pembe giydin. O yüzden pembe giydin. Çık git lan buradan.
Erman.
Lan mahallemizi cunuba çevirdin. Çık git lan. Çık git.
Ay, ay ben abi dur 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 sakin ol abi ben Gö Gö Gökhan'ım, sakin ol abi.
Erman.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Erman Bey.
Aa, Seval Gökhan'ı Gökhan'ın aldatıyormuş.
Bak ya. Ya bu oğlan niye böyle kaynakçı gibi giymiş?
Ben böyle gözlük peruk falan takınca tanıyamadınız tabii beni. Hayatım gördün mü? Kamuflaj nasıl işe yarıyor? Kuzular bile tanıyamadı beni.
E niye kendini böyle kaynakçı durumuna soktun? Az daha kafana yiyordun ayakkabıyı ya.
Erman abi ben sokakta tanınmamak için biraz.
Sokakta tanınmamak için mi?
İşte geçen gün sizin evde farkında olmadan canlı yayına çıktık ya.
<laughs> Bu iyiliğimizi de unutmayın. <laughs> Bizim sayemizde biraz meşhur oldunuz. Yani bizim meşhurluğumuzdan otlandınız. <laughs>
Teşekkür ederim canım.
Ay, ay bunlar da bir el alem ha. Hem meşhur olmak istiyorlar, kendilerini yırtıyorlar, bizim evimize gelip bizden rol çalıyorlar, bizimle kacık atıyorlar. Ondan sonra da havalara girip ay biz çok ünlü olduk, insanların ilgisinden, alakasından sıkılıyoruz. <laughs> Paparaziyeler her yerde bizi kovalıyorlar diye <laughs> isyan ediyorlar. <laughs> Merak etmeyin hayatım. Biz varken kimse size hatırlamaz bile. O gecenin starı bizdik.
Yok Abiye Hanım, bizim öyle ünlü olmak filan gibi bir...
Neyse, benim içeride biraz işlerim var. Ee, o yüzden bu değerli vaktimi sizinle harcayarak boşa geçirtemem. Kusura bakmayın.
Ben de işe gidiyorum zaten.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.